Bu coin'e yatırım yapan insanın ben aklından şüphe duyarım.
Elimde telefon, yatağın içinde sürekli grafiğe bakıyorum, uyuyamıyorum. Daha düşecek mi, toplayacak mı?
Milliyet TV'den herkese sevgiler. Milliyet Gazetesi teknoloji yazarı Hanife Baş ile birlikteyiz. Kripto para piyasalarını konuşuyoruz ve son bölümümüzü çekiyoruz Hanife Hanım.
Evet.
Bayağı konuştuk. Bayağı açıklayıcı bilgiler verdiniz bize.
Evet.
Çok teşekkür ederiz öncelikle. Şimdi son bölüme baktığımda kripto paralarla ilgili öne çıkan bir diğer konu da çevresel faktörler. Bu çevresel açıdan çekinceler neler Hanife Hanım?
Evet. Çevre her alanda olduğu gibi kripto parada da öne çıkıyor. Hani biliyorsunuz ülkemizde hatırlatırsak işte şu anda müsilajla uğraşıyoruz. Hani iklim krizleri, yenilenebilir enerji şu anda her alanda gündemimizde. Kripto paraları elde etmek için bir kripto para madenciliği yapmanız gerekiyor. Arkasında bu teknoloji var. Bilgisayarlı bir sistem ve insanlar Bitcoin özelinde örnek verirsek değeri arttıkça insanlar kazandıkça daha çok aldı ve bu bir sanal para birimi olduğu için onu çoğaltmak için kripto para madenciliği yapmanız lazım.
Hı hı.
Bu da yüzlerce, binlerce bilgisayar gerektiriyor. Bu yolla da önemli bir şekilde para kazanan insanlar oldu bu arada.
Geçmişte.
Şu anda da kazanıyorlar mı onu bilmiyorum. Şu anda değişti.
Sanki ama geçmişte daha çok vardı o cihazlarla.
Evet, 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 aynen öyle.
Evet.
Yani evlerinde bilgisayar kuruyor, onun gece gündüz kazım yapması lazım, matematiksel formüller üzerinde çalışması lazım. Bu da bir elektrik ve ciddi onun,
Evet, korkunç bir elektrik faturası.
evet, işte bu yönüyle çünkü birden milyonlarca bilgisayar çalışıyor ve gece gündüz çalışıyor. Onun soğutması var, hard diskler kullanılıyor.
Evet.
Yani ciddi bir çevresel faktör haline geldi.
Tabii.
Çünkü enerji değerli. Bu konu bir dönem tartışılıyordu. Araştırmalar da bu konuda öne çıktı.
Hı hı.
Ama en öne çıktığı alan Tesla CEO'su Elon Musk'ın Bitcoin'e saldırmaya başladığı dönemdi.
Evet.
Önce Bitcoin'e alımı kendi şirketinde yasakladığını belirtti. Ardından da hepimizin gündemine geldi. Özel donanımlı cihazlar hepsi çok elektrik yakıyor.
Hı hı.
Kripto para madenciliğinin de türleri var. Hani çok elektrik harcayanı var. Yeni kripto paralar çıkarıldığında da onların yeni madencilik türleri de oluştu bu arada.
Evet.
O da kendi bir teknoloji oluşuyor. Onun alt kırılımları, yan kırılımları öyle devam ediyor.
Hı hı.
İşte grafik işlemciyle yapılan madencilik var.
Hı hı.
ASICS denilen bir madencilik var. Biraz teknik terimler kullanacağım ama bulut madenciliği var.
Evet. Tabii buyurun. Hı hı.
Hani bulutta saklıyorsunuz. Çok türü var. Ve bununla uğraşan milyonlarca insan var. Hani bunu geçim kaynağı yapan insanlar var. Bir yandan da siz kripto paraya satın alarak yatırım yapabildiğiniz gibi kripto para madencisi olarak da yatırım yapabiliyorsunuz. Çünkü siz yeni kripto para ürettikçe atıyorum Bitcoin'de size Bitcoin olarak geri döndürülebiliyor o.
Hı hı. Hı hı.
Biraz teknik konular ama herkesin anlayabileceği bir şekilde bahsediyorum.
Öğrenelim.
Ama seçilen madencilik türüne bağlı olarak bunlardan gelir elde edebilmek bir hayli zaman alıyor. Hani donanımın maliyetini çıkarmak lazım, işlemci güçleri, bilgisayarın işlemcileri hani ne kadar hızlıysa işlemler o kadar.
Hı hı, hı hı.
Hani bunların hepsi de elektrik tüketimi olarak bize geri dönüyor. Cihaz sayıları artıyor. Dediğim gibi 9.000 ile 10.000 arasında kripto para var dünyada ve bunların hepsinin madenciliğinin yapıldığını düşünün. Milyarlarca yatırımcı var.
Bir o kadar cihaz olduğunu düşünün.
Haliyle o kadar cihaz var ve bunların hepsi elektrik kullanıyor.
Hatta bazı ülkeler madenciliği de yasaklıyor.
Aynen öyle. İşte Elon Musk bir değindi çevresel etkenleri. Ondan önce üniversitelerde de araştırmalar yapıldı. Hani bunun çevreye zararları öne çıkarıldı.
Hı hı.
Geçen haftalarda işte Bitcoin'in bu volatil iniş çıkışlı yapısına bir darbede Çin vurdu. Hem kripto parayla alım satımı yasakladı, hem de son bir hamle olarak kripto para madenciliğini yasakladığını duyurdu ki bu çok korkunç bir karar çünkü tahminlere göre kripto para madenciliğinin %70'i Çin'de.
Hı hı.
Hani %70'i,
Ya zaten ondan sonra ciddi bir düşüş yaşandı ya Hanife Hanım.
evet, aynen öyle. Zaten piyasaların ne kadar kırılgan olduğunu bu da bir gösteriyor. Hani bir hükümet, bir devlet bir açıklama yapıyor, birden paraların değeri düşüyor.
Hı hı.
Hani yine ona geliyoruz, yine ona göre yatırım yapmak lazım.
Hı hı. Peki madencilik devam edecek mi? Yoksa bitecek mi?
Şimdi kripto paralar var olduğu sürece o da devam edecek.
Hı hı.
Ona gelecektim. Orada şu unsur öne çıkarılıyor. Bu sefer kripto para madencileri de diyor ki hani Binance'in CEO'su da bu konuda Elon Musk'ı karşıt bir tweet attı.
Hı.
Binance Çin'in en büyük borsası, hatta dünyanın en büyük borsalarından biri, kripto para borsalarından biri. Hani sen Tesla üretirken de elektrik harcıyorsun, hani niye bize
Eleştiriyorsun.
eleştiriyorsun diye ve kripto para madencileri ve kripto para işi yapanlar da şunu öne sürüyor. Hani sanayide de yenilenebilir enerji kullanılıyorsa biz de yenilenebilir enerji kullanabiliriz. Hani rüzgardan, güneşten yararlanırız. Kripto para madenciliğimizi öyle yaparız. Onlar da argüman olarak bak biz de yenilenebilir enerji, güneş, su, <laughs> rüzgardan yararlanırız, öyle madencilik yaparızı öne sürüyorlar. O da mümkün. Hakikaten sanayi üretiminde de kullanılıyor. Vaz mı geçiyoruz? Daha az kullanma ya da güneşten, rüzgardan, sudan yararlanma yönünde ilerliyoruz. Hani kripto paralar olduğu sürece madenciliği de olacak. Hani Çin yasaklar, başka ülkeye gider.
Tabii.
Ya da kontrolü çok zor bir mekanizma bunlar dediğimiz gibi.
Ama işte %70 içinde olduğu için yani <laughs> Çin'in de orta yolu bulması gerekiyor.
Ama %70 çok büyük bir rakam. Evet.
Yoksa halen insanlar mağdur olmaya devam edecek.
Hanife Hanım çünkü düşüşte.
Katılıyorum. Evet, evet. Katılıyorum. Bir de ülkeler karar da değiştirebiliyor. Bunlar çünkü çok siyasi bir argüman haline de gelmiş durumda. Siyasetçiler de kripto paranın iniş çıkışında çok etkili. Hatta ticari bir savaş haline ülkeler arasında geldiğini düşünüyorum. Geleneksel sistemleri tehdit ediyor. Bankaları, merkez bankalarını, bir yandan ülkelerin para birimlerini, doları, euroyu, hani onları da tehdit ediyor.
Tabii döviz kurlarını, yani her şeyi etkiliyor.
Çünkü kripto para o blok zinciri hayatımıza girerse bütün finans sisteminin dünyada değişmesi gerekecek.
Evet.
Ve bir sürü geleneksel yapı var. Hani onlar da buna kolay kolay izin vermez ve ülkeler arasında bu bir mücadele haline de geldi.
Hı hı.
Bir yanda bir yasaklayan çıkarı değişiyor. Bir iki hafta sonra kabul ediyorum diyor.
Evet.
Nitekim son bir iki günde bunu görüyoruz. Birkaç hafta önce Çin yasakladım, başka ülkeler yasakladım derken kripto paraların borsalarında değerleri düştü. Ama dün işte El Salvador ben kabul ediyorum dedi kabinesinde.
Evet, en yeni açıklamalardan.
Para birimi olarak kabul etti. Meksika kabul etti, İran kabul ediyor.
Zaten ondan sonra bir tık yükselişe geçti.
Şimdi de para birimleri yükseldi.
<laughs> Evet.
Yani açıkçası kripto para sadece kripto para da değil derler ya, hani futbol <laughs> sadece futbol değildir gibi. Bu da artık siyasi bir argüman haline de geldi. Yatırımcıların bunu da dikkate alması lazım. Çünkü dünyanın herhangi bir yerinden birisi bir açıklama yapıyor ve sizin yatırım yaptığınız, evinizi <laughs> bağladığınız para birimi düşebiliyor. Hani bunları da dikkate almak lazım.
Evet.
Kripto parada ekonomik nedenlerle ve son dönemde ülkemizde borsa batışları nedeniyle hep borsalar gündemimizde ve yatırımı gündemimize alıyoruz. Ama kripto paranın arkasındaki blok zincir teknolojisi muazzam bir teknoloji ve geleceğin teknolojisi. Şöyle düşünün, şu anda dünyanın bir yerine para gönderebilmek için bankacılıkta bir sürü işlem yapmanız, paralar vermeniz, işte SWIFT, bir sürü enstrümanı var, onları yapmanız lazım. Dünya dijitalleşmeye gidiyor ve ben paraların da dijitalleşeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Belki bunun bir süresi vardır. Teknolojik olarak çok güzel bir teknoloji, muazzam ama regülasyonları, kuralları oturduğunda geleceğin teknolojisi olacak. Belki bizim çocuklarımız, torunlarımız fiziki parayı bilmeyecek bile.
Bilmeyecekler. Hı hı.
Gidişat dijital parada, blok zincirde şu anda ama ekonomik tarafı, o borsa tarafı, o çok inişli çıkışlı. Orada da dikkatli olmak gerekiyor.
Peki, çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Milliyet Dijital'le hayatı kaçırma.